Şunu hemen yekten söyleyelim de biz Şener Şen'i çok ama çok ama çok seviyoruz. Hafızalarımızda şöyle yer ettiği, nasıl da büyük oyuncu. Bunları hepimiz biliyoruz zaten. Giriş yapacağız diye hiç edebiyat parçalamaya gerek yok. Büyük hayranıyız. Neşet Baba'nın dediği gibi şu sana olan sevgimiz yüreğimizde kalmasın diye yapıyoruz bu videoyu.
Bu sana olan sevgim yüreğimde kalmadı şükür.
Büyük Usta bin dokuz yüz kırk birin sonlarında Adana'da doğuyor. Henüz çocukken ailesiyle birlikte o zamanların gecekondu mahallesi olan Zeytinburnu'na taşınıyorlar. Babası tarihteki ilk selfie çekme ünvanına sahip oyuncu Ali Şen. Şener Şen çocukken babasının oyunculuk kariyeri başlıyor ancak Ali Şen yan rollerde oynadığı için düşük kaşelere çalışıyor. Hatta bazen o düşük kaşeyi bile alamıyor. Haliyle aile pek rahat değil geçim yönünden. Gençliğinde farkında olmadan işportacılık, dolmuş şoförlüğü gibi sonradan canlandıracağı karakterlerin mesleklerini yapıyor bir süre. Ama aslında maaşlı bir işi olsun istiyor. Sonucunda öğretmen oluyor. Biliyorsunuz sonra öğretmen de oynuyor.
Ee, anlat anlat.
İki yıl kadar öğretmenlik yaptıktan sonra oyunculukta karar kılıyor.
Selamun aleyküm.
Darülbedai yani şehir tiyatrolarına başvuruyor. Oyunculuk eğitimi olmadan alamayacakları şeklinde bir cevap alıyor önce. Kendi anlatımıyla başka türlü çalışanlar yok mu burada diyor. Figüranlara, sessiz kalabalıklara ihtiyacımız oluyor bazen diyorlar. Şener Şen öyle olamaz mıyım diyor. O da şimdi yok diyorlar. Tam kapıdan çıkarken kendisinin hayatının dönüm noktası olabileceğini söylediği şeyi yapıyor. Dönüyor ve diyor ki peki parasız çalışabilir miyim? Heyecan ve coşkusu fark edilince daha fazla hayır denemiyor. Şehir tiyatrolarına giriyor fakat hikayeden anlaşılacağı üzere geçimini sağlamanın yolu bu değil. Sinemayı aslında istemese de yine geçim zoruyla dublajdan tanıdığı yönetmenlere figüran olarak beni de çağırın ama bir şartım var, yevmiyemi o gün alayım diyor. Dublaj çalışmaları ve küçük televizyon işleri devam ederken bin dokuz yüz altmış yedi yılında çekilen Sözde Kızlar adlı filmle beyaz perdeye adımını atıyor.
İşte sevgilim, benim evim burası. Adım Güzin değil Zehra. Meşhur zengin Ayhan Kaviloğlu'nun da nişanlısı değilim.
Ne kadar sevinçliyim tasavvur edemezsin Zehra. Seni bu halinle seviyorum.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılındaysa bilinen o büyük buluşma gerçekleşiyor. Şener Şen'in yolu Ertem Eğilmez'le kesişiyor. Birçok önemli oyuncunun kariyerinde yarattığı arzu film fenomeniyle adeta sihirli dokunuşları olan yönetmen Ertem Eğilmez'le tanışmasını tatlı tatlı anlatmış Şener Usta. Röportajdan direkt kendi cümleleriyle aktarıyorum. O yıllarda T V'de pazar günleri yayınlanan Telespor adlı programda küçük parodilere çıkıp komedyenlik yapıyordum. Ertem abi de beni bu programlarda görüp izliyormuş. Sonradan öğrendiğime göre de şu adamı bir yakalarsam kafasını kıracağım diyormuş. Derken ben Hababam sınıfının dublaj çalışmalarına katıldım. Bu arada Ertem abi de yeni çekilecek Hababam sınıfı için beden eğitimi öğretmeni rolünde oynayacak birini arıyormuş. Bir toplantı esnasında beni tavsiye etmişler. Şiddetle karşı çıkıp hayır demiş, kestirip atmış. Fakat onun kendisine göre tutumları vardı. İlk aşamada kabul etmediği birçok fikir ve görüşü zamanla araştırır, doğruluk derecesini düşünür ve sonra da kendi fikriymiş gibi ortaya atardı. Bu konuda da böyle davrandı ve bir süre sonra biz En iyisi bu rolü Şener'e verelim diyerek beni de Arzu film kadrosuna dahil etti. Badi Ekrem izleyici tarafından çok sevilince devam filmleri olan Hababam Sınıfı Uyanıyor, Hababam Sınıfı Tatilde, Hababam Sınıfı dokuz Doğuruyor kadrolarında da yer alıyor.
Yorulmuşsun çocuğum. Yorulursun tabii. Ne bu?
Tosun Paşa,
Bir Tellioğlu hiçbir zaman geç kalkmaz.
Süt Kardeşler,
Nihansın dideden. Hep beraber.
Şabanoğlu Şaban,
Bu tabanca, bu çakmak. Bu sefer elimden kurtulamayacak o Şaban.
Çöpçüler Kralı,
Unutulmaz bu acı, dertli dertli çal kemancı.
Gülen Gözler,
Senin gibi deliye kız verilir mi? Aa, aman Yaşar Bey, benim nerem deli?
Neşeli Günler,
Aslan avına gittim. Ziya!
Kibar Feyzo.
Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez lan hadi.
<laughs>
Sadece üç yılda bu saydığım filmlerde oynuyor. Oyunculuğundaki kendine has tadıyla seyirciyi tam kalbinden vuruyor. Uyanık, üçkağıtçı, sahtekar, dolandırıcı, acımasız ama hep sevimli ve çok komik rollerden farklı olarak bin dokuz yüz seksen dörtte kariyerinde ikinci perdeyi açıyor ve Namuslu filminde iyi olan başrol karakterini canlandırıyor.
Yılbaşına katsayı artar da maaş farklarını Mart başında öderlerse inşallah.
Türkiye sinemasının üretim yapmakta oldukça zorlandığı bu yıllarda ustamız unutulmaz karakterler üretmeye devam ediyor. Züğürt Ağa, Selamsız Bandosu, aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni, Gölge Oyunu ve tabii ki Muhsin Bey.
Vay namussuz, uyanık Urfalı. Aslında seni dışarı atmam lazım.
Hepsi çok değerli filmler. Her biri hakkında uzun uzun övgüler dizebiliriz, tutuyoruz kendimizi.
Domates.
bin dokuz yüz seksen yedi yılındaki Muhsin Bey'den itibaren günümüze kadar uzanan sinemamıza yön verebilecek güce sahip bir oyuncu yönetmen ortaklığı doğuyor. Yavuz Turgul, Şener Şen. Seyirci sayılarının ve film üretiminin uzun yıllar gitgide düşüp artık dibe vurduğu noktada Eşkıya bin dokuz yüz doksan altı yılında Türkiye sinemasında yeni bir sayfa açıyor.
Geliyorum eşkıyalar. Geliyorum.
Yılda ondan bile az filmin yapıldığı, seyircinin sinemanın yolunu unuttuğu dönemde iki buçuk milyon seyirci toplamak, soundtrack albümünün bile büyük satışlara ulaşması, ana haber bültenleri, Oscar aday adaylığı, yeni sinemacılar için ders niteliğinde bir süreç. Bu birliktelik en son meyvesini iki bin on yedide Yol Ayrımı'yla verdi. Ondan önce de yine çok konuşulan ve seyirci toplayan Av Mevsimi ve Gönül Yarası filmleri var. Keşke yine yapsalar yeni bir şey de izlesek. Bu videoyu hazırlarken çocukluğumuzdan bu yana güldüğümüz ve ağladığımız filmlerin şöyle bir üzerinden geçtik. Tekrar güldük, tekrar ağladık. Şener Şen bir konuşmasında diyor ki, hikayeler hayatı nasıl yaşayabiliriz konusunda bize ışık tutan yol göstericilerdir. Rol aldığı hikayeler kim bilir kimlerin yoluna ışık tuttu ve tutmaya devam edecek. Görüşmek üzere.